Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Evet gençler, bugün Brawl Stars'ın 4. bölümünü çekiyoruz. Biz girelim hemen. Girsin. Şu girsin. Evet arkadaşlar, girdi. Şu ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar ben yeni bir hesap açtım. Yeni bir hesap. Öbür hesabımı kaybettim. Yani çalınmadı da. Ya bilmiyorum. Yeni bir hesap açtım şu an. Şimdi arkadaşlar şu anlık böyle karakterlerim var. Emzi açmaya çalışıyorum. Elmasım var 50 olarak. Şurada gözüküyor. Şöyle. Burada emzimiz var. 925 açılacakmış. Evet arkadaşlar, videoyu like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. 5. bölümünün gelmesini istiyorsanız. Bugün kupa kasacağız arkadaşlar. Bugün 1000 kupa olmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Hangi karakteri alalım? Düşük karakter alalım. Kimmiş? Poco'yu alalım. Gidelim tek hesaplaşma. Ve kupamızı kasalım. 300 kupa. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben şunları şöyle alalım. Şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle şunu kapatalım. Daryl geldi. Can bastım. Şu kutuyu şöyle alalım. Bunu alır mıyız? Alırız. Bir şey yapmadığı için. Bu şekilde alalım. Hoppala. Daryl geldi. Daryl'ı ölebiliriz. Buradan kuzenlerime ve arkadaşlarıma selam yolluyorum. Evet arkadaşlar. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız bölüm bölüm gittiğimiz için 4. bölümünün gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Öldük. Sıkıntı yok. 7 kupa şunu tamamladık. Hemen 7 kupamızı da aldık. Mis. Ben Daryl'la oynayacağım arkadaşlar. Şöyle. Girelim. Yeni kostüm ne? Hadi bakalım.
Daryl gönderdik. Daryl büyük ihtimal saklanıyor. Evet. Şöyle alırsak. Hadi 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 hadi. Hadi be. Of. Alamadık. Neyse, canımız sağ olsun. Bir daha gidelim. Evet arkadaşlar, girelim. Bu turu almam lazım. Hemen şöyle. Şöyle şunu da alalım. Şöyle koltuğu da fekledik. Koltuğu aldık. Şuraya gidelim. Şunu da al. Şu Mike'ı da alalım. Ama bu turu aldık garanti. Benim aksesuarım niye böyle ya? Neyse, ben onu değiştiririm. Alacağım seni. Hoppala, aldık. Süper. Birinci de olduk arkadaşlar. Arkadaşlar size ID'mi göstereyim. Beni ekleyebilirsiniz. Burada kuzenim var. ID'm şurada. Görüyorsunuz. Sahip olduğun ID diyor burada. Beni buradaki ID'yi girip beni ekleyebilirsiniz. İsmim de burada zaten. Şöyle. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hesaplaşmaya devam edelim. 750 kupa olduğumda Daryl'ı bırakacağım. Başka bir karakter alacağım. Hemen girelim. Hızlıca. Griff birazcık zorlar bizi. O kadar. Oo, Shelly geldi. Hayır ya, of. Ya git buradan. Oo. Son anda. Al şunu, al şunu.
Nasıl yapayım, hastaydım ya.
Şunu da al, şunu al, şunu da al. Şunu da al. Tamam.
Bir hasta oldum.
Can doldur, can doldur.
Zor ya, bir de annem biliyorsun proje ödevleri için okula gideceğim geleceğim.
Gel gel gel. Hop. İşte bu. Çok güzel aldık.
Orada
Güzel gidiyoruz.
Dışarıda oynadı. Sonra eve zaten ölüm geliyordu. Bir de çok
Shelly'yi aldık. Süper.
Bir sıcak vardı dışarıda var ya, piştik.
Ondan sonracığıma ya zaten ayakta duracak halim yok.
Şöyle.
Gidiyordum geliyordum.
Jesse. Jesse aldık.
İşe göre işte iki tane zaten bir şey
Oo, bu çok kötü.
giriştim. Biraz kendime geldim.
Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim.
Değil mi bari aradan evi biraz boşalttım.
Ölmeyeceğim. Hadi be. Sıkıştırdı ama.
Sana. Zaten şey yaptım.
Evet. 744. Güzel.
Sıcak değil biraz işte havuç muç aldım, her taraftan topladım.
Hemen girsin bu.
Dün biraz kendime geldim.
Biz de oynayalım.
Bari çok kalın kışlığı bari dedim aldım da.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hiç kimse hem yorum yapmıyor hem like atmıyor.
Sonra gel yemek yap kaynanana git.
Şöyle.
Doğru düzgün bir şey yapamadım yani.
Şunu alırsak güzel. Şunu da alalım. Kolta dalalım. Ve öldük. Ay ay ay, ölmeyeceğim. Çok iyi be.
Dedim başlayayım bir yerden ama dedim çünkü ben başladım
Of. Çok çekişmeliydi az önce. Ölüyordum.
atıyorum, yıkıyorum, bilmem ne yapıyorum. Ben girdim bir daha çıkamam o işin içinden.
Şöyle. Hayır. Ama görmedim ki. Pusu kurmuş. Tamam, sıkıntı yok. 750 kupa olduk. Şunu alalım.
Saate dönüyormuş bir hafta boyunca. O da yok.
Kaç olmuş abi? 580.
Şimdi kaynanam da şey yapacakmış.
Tamam. Ha, evet arkadaşlar. Şimdi ben buralardan ödül topluyordum. Buradan oyuna girdiğimde, yeni hesap açtığımda buradan bana ödüller veriyor.
Sonra şey
Mesela ilk birinci gün bana bu kostümü verdi. Ben böyle ödülleri her gün oyuna gire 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 böyle buraya geldim. 10 saat sonra Griff veya Edgar'ı seçeceğim. Sizce hangisini seçeyim? Hangisini seçeyim? Yorumlara yazın. Tamam mı? Yorumlar açık olursa yorumlara yazın.
gelecek, bak şimdi gör.
Olmazsa benim kanalımda Brawl Stars'ın birinci bölümünün yorumlarına yazarsınız.
24 oturuyorsun. Ya hareket
Veya onda da yoksa başka bir videoya yazarsınız.
sanki şey gibi tutuyor elini kız, böyle bir görsen.
Hadi bakalım.
Ya tamam felç geçirdin de. Yani anlamıyorum ki senin bu hareketsizliklerini.
Şimdi Jackie'yi alalım. Yükselt yükselt.
Dedim insanın eli ayağı ne olur dedim. Ne yapıyorsun dedim. Kaç kere namaz kıldın dedim Ramazan'da.
Şunu alacağım.
Her zaman dedim herkesin
Savaş topu girelim. Kasalım.
fizik dedim 30 güne dedim Gittikten sonra dedim ne yapacağım?
Evet arkadaşlar, girdik.
5 kere olmuş ya.
Şöyle. Topu alalım hızlıca.
Elini üşeniyor.
Şöyle.
Allah Allah dedim.
Hop. Tamam. Attık golümüzü. Hızlıca. Easy peasy.
Çok sıkıldım ya. Gerçekten yoruldum ya.
Şöyle golümüzü attık.
Yoruldum, sıkıldım, bunaldım.
Tekrar oynaya basalım.
Ya ne olacak 7-24 bir insan böyle oturar, oturar, televizyon karşısında ne olur? Olmuş zaten.
Evet arkadaşlar. Birazcık hastayım, kusura bakmayın.
Ya bu da böyleymiş zaten.
Ay.
Kız ne cahil insana var ya laf anlatmak o kadar zor ki. Diyor ki anca oldum diyor. Anca olduğumdan sonra iyileşemedim ben diyor. Şey kolundan felç geçirdi de anca oldu ya bu. Kolu hiç kalkmıyordu. Ya anne ne diyorsun sen dedim ya. Sen dedim anca olduğun için dedim bu şekilde iyisin. Anca olmasan sen dedim yatalaktın.
Easy peasy.
Anlatamıyorsun bir türlü.
Şöyle attık golümüzü de. Hemen
Allah'ım
Jackie ile devam edelim. Colt da bastı. Üçümüz bastık. Brawl Stars. Hadi bakalım. Oo, biraz zorlu olacak. Şöyle. Şöyle. Tamam, aldık. Nita da oradan onu atar. Aldık.
Bugün gene yani şey yapıyor.
1-0. Hadi bakalım.
Yani bozmamak istiyorsan verdim yani.
Şöyle şöyle.
Yapacak bir şey yok. Olsun gitmiş zaten.
Şöyle attık golümüzü. 2-0 aldık maçı.
Hala dönüyor, devam ediyor. Bozmuyor.
Gelsin geleyim. Evet arkadaşlar, girdi. Başladık oyunumuza. Şöyle gidersek git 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 git. Şöyle. Şöyle bir fake. Hadi be. Topu alamadım. Şöyle ilerleyelim. Evet arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz oyun ne? Yorumlara yazın. Ah, öldük. Colt atar ya. Colt, Colt, hadi Colt, hadi Colt.
Hadi lan. Atamadı mı o? Attı sanıyorum ben. Hayır, atamayacak. Çok iyi. Hayır. Ben oldum. Hoppala. Golümüzü de attık. Tekrar oyuna basalım. Hızlıca oynayalım oyunumuzu. Piper, Shelly, bir de Barley. Bence kolay olacak. Hepsi şöyle dalarsa. Şöyle. Hop. Güzel. Jackie girdi hepsini mükemmel bir şekilde.
Ne yapıyor beyefendi?
Güzel, bu golümüzü de attık. Çok iyi ilerliyoruz. Hızlıca.
Tamam da yani ama ne, şimdi aramızda kalsın da bir insan öyle mi kovulur evin içinden? O, biz biliyoruz sahura kalacağız ya zaten insan bir düşünür, saat zaten 2 olmuş, bir saat sonra yemek yenecek.
Evet arkadaşlar. Şöyle şunu alırsak. Attık.
Ya olan şeyler ne oldu canım, ne diyeceksin zaten. Sen de deseydin eski şeyleri konuşuyorduk falan diye.
Şöyle alalım. 48 kupa arkadaşlar.
İyi de fırsat mı verdin konuşmaya, boşalt diyor orayı diyor.
Evet arkadaşlar, aldık buraları da. Evet arkadaşlar, son bir maç daha girelim.
Canım sen de.
Ve videomuzu bitirelim. Hadi bakalım.
Yani demeye de
Şöyle Byron'u aldık. Tam Max beni öldüremez. Hop gol. Hadi be. Son anda. Oh.
Ne alakası var ya, hayret bir şey.
Max'ı aldım. One şey. Geliyorlar. Aldım topu, uzaklaştırdım. Barley'e de fake attık. Hop, ikisi de öldü. Mükemmel. Sen gelsene şöyle. Tamam, canını azalttık en azından.
Yani.
<coughs> Evet arkadaşlar.
Ya öyle tabii, idare ediyoruz.
Gidelim.
Yoksa Muhammed'le Cemal anasının evinden kimseyi kovabiliyor tarlada?
Tut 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 tut. Şöyle Max'ı alamadık. Olsun. Ama öldük.
Ya o iyi değil ama bugün farkında mısın?
Hemen şöyle. Hayır.
Akşamdan beri sanki sinirli.
Tamam. Şöyle. Şöyle. Hayır ya. Yapamadım.
Mecbur, mecbur şey.
Şöyle hemen hızlı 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 hızlı.
Hayır şey sanki hani böyle bizi kavga ediyormuşuz. Senin sesine zaten millet kavga ediyor zannedecek.
İşte bu. He, ne oldu, ne oldu? He, ne oldu?
Ya öyle tabii.
Atamıyorsunuz mu? Ne oldu?
O hasta olmasa var ya sanki Muhammed'le Cemal o evden çıkar mıydı?
Hadi bakalım.
Ya olay büyütmedik yani anlayacağın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.